Siyatik ağrısı, siyatik sinirle ilgili bir problemdir. Siyatik sinir, vücuttaki en uzun ve en büyük sinirdir. Baş parmağınızın genişliğine bakarsanız, genellikle bu sinirin çıktığı yerdeki genişliği bu kadardır. Sinir, alt sırttan ve sakrum yani kuyruk sokumundan çıkar. Bir siyatik sinir, 5 sinirden oluşur. Bu sinirle ilgili bir problem yaşadığımızda buna siyatik veya siyatik ağrısı denir. Bu rahatsızlık için internette harika ve faydalı esneme hareketleri bulabilirsiniz. Ben de bunlarla ilgili siyatik için çok etkili olan videolar yayınladım. Ancak bu egzersizler ne kadar ağrıyı giderse de günün ilerleyen saatlerinde ya da ertesi gün ağrı tekrar başlayabilmektedir. Bu videoda bu sorunu ilaç kullanmadan nasıl düzeltebileceğimizden bahsedeceğiz. Bu tedaviye ilave olarak esneme hareketlerini yapmaya da devam etmelisiniz. Peki siyatik hakkında ne biliyoruz? Çoğu zaman yani %90'ının disklerle bağlantılı olduğunu biliyoruz. Disk, dışı ve içi olan bir yapıdır. İç kısmı küçük bir jöleli donut gibidir. Diskin dış yapısı zayıfladığında iç jel kısım dış yapıya baskı yapacak şekilde genişleyebilir. Bu da siyatik siniri oluşturan sinir köklerinin bir kısmına baskı yapabilir. Bu durumda ya kalçada ya da bacağın arka kısmından ayağa veya bacağın dış kısmına kadar inen ağrılar oluşur. Bazen bu sadece şiddetli ağrı değil, uyuşukluk ya da yanma gibi derin ve rahatsız edici bir his olabilir. Bu videoyu yayınlama sebebim, ilgimi çeken ve daha önce pek duymadığım bir durum olan miyelonöropatiyi keşfetmem oldu. Miyelonöropati nedir? Latincesi myeloneuropatidir. Myelo, bu kelime omurgadaki ilikleri ifade eder. Bu, omurga boyunca yukarı ve aşağı doğru giden birçok farklı sinirden oluşur. Sonra bu sinirler dışarıya açılır. Nöropati ise bir tür sinir hasarını ifade eder. Yani dolayısıyla miyelonöropati aslında omurilikte ve periferik sinirler olarak adlandırılan dışarı çıkan sinirlerdeki bir sorunun birleşimidir. Bu da az önce bahsettiğim gibi yanma, uyuşma, şiddetli ağrı ve hatta kaslarda zayıflık gibi birçok farklı sinir problemine yol açabilir. Çünkü bu sinirler kaslarla bağlantılıdır. Ancak bu durum hakkında beni gerçekten ilgilendiren, daha önce hiç duymadığım şey çoğu zaman bir bakır eksikliği veya E vitamini ya da folat eksikliği olduğudur. Ancak çoğunlukla bu bir bakır eksikliğidir. Bakırın siyatik sinirle ilişkisini araştırmaya başladım. Çok ilginç bilgilere ulaştım. Birincisi, iltihaplanma ve ağrı için bakır kullanılan çeşitli tedaviler varmış. Örneğin bakır bilezikler, bakır bantları, bakır kremi ve hatta üst kalça bölgesine sarabileceğiniz ve siyatik sinirin başlangıcını kapsayabilecek bakır ile zenginleştirilmiş bir korse.
Birçok kişi bununla inanılmaz sonuçlar bildirmiş. Bakırın ağrı ve inflamasyona nasıl yardımcı olabileceğini tam olarak bilmiyoruz. Burada bakırın sadece cilt üzerine topikal olarak uygulandığı yöntemlerden bahsediyorum. Demek istediğim ciltten belki bir şeyler emilebilir, belki de emilemez. Bakırın çok iletken bir metal olduğunu biliyorum. Belki de ağrının olduğu bölgedeki elektrik alanlarını dengeleyen bir şeyler yapıyor olabilir. Emin değilim. Bu konuda neredeyse hiç araştırma yok ancak bu işe yaramadığı anlamına gelmiyor. İlk başta şüpheyle yaklaşanlar dahil bu konuda büyük rahatlama yaşadığını bildiren kişi sayısı oldukça fazla. Bunun hakkında konuşmak için yapılacak bir araştırmayı ya da birilerinin bu tür bir çalışmayı finanse etmesini beklemeyeceğim. Çünkü bu düşük riskli, toksik olmayan, nispeten ucuz ve herkesin kendisinde deneyebileceği bir şey. Hatta eski Mısır dönemlerinde bile insanlar ağrı, inflamasyon ve artrit için bakır bilezikler ve takılar kullanmışlar. Artrit konusuna geldiğimizde ise Artrit Vakfı bu bakır bileziklerin ya da manyetik bileziklerin kullanımının bir geçerliliği olmadığını söylüyor. Bu bilgi doğrultusunda denemenizde yarar var. Çünkü genellikle bu tür kuruluşlar tarafından yapılmaması önerilen şeyler oldukça iyi ve işe yarar şeyler çıkıyorlar. Bu organizasyonları kimin finanse ettiğini düşünün. İlaç şirketleri. Tam olarak bilmiyorum ama bu tür bazı vakıfların doğrudan onlar tarafından kurulduğunu biliyorum. Bu bilgiler bakırın yüzeysel kullanımı hakkındaydı. Peki ya bakır eksikliği? Bu ne anlama geliyor? Aslında çok şey ifade ediyor. Çünkü bakır birçok farklı enzimle etkileşimdedir. Bu enzimlerden biri kolajen ve bağ dokusunu oluşturmak için bakırı temel bir yardımcı faktör olarak kullanan bir enzimdir. Peki diskler kolajenden mi oluşuyor? Evet, disklerin dış kısmının %75'i kolajenden oluşmaktadır. Bu nedenle kolajende eksiklik varsa disk içinde bir zayıflık olabileceğini düşünmek mümkün. Bakır, sinirlerle ilgili enzimlerle de etkileşimdedir. Özetle kolajen sinir sistemi, sinir iletimi ve hatta sinirleri koruyan miyelin kılıfı için önemlidir. Dolayısıyla bakır eksikliğine bakıldığında ve potansiyel olarak siyatik tipi bir problem yaşayabileceği göz önüne alındığında birçok şey anlamlı hale geliyor. Bakır eksikliği olan bazı kişilerin karpal tünel sendromu gibi sorunlar da geliştirebileceğini biliyorum. Bakır, kolajen için hayati önem taşır. Daha önce kolajen üzerine videolar çektim ve C vitamininin kolajen yapımında ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Doğada yer alan formunda bakır C vitamini kompleksinin bir parçasını oluşturur. Bu kolajen ve bağ dokusu için bakıra ihtiyacımız olduğu anlamına gelir. Ayrıca sinir sistemi için de bakıra ihtiyacımız vardır. Beynimizin belirli bölümlerinde çok yüksek seviyelerde bakır bulunur. Örneğin dopamin. Bu Parkinson hastalığı olan kişilerde genellikle bakır eksikliği olmasının nedenlerinden biridir. Çünkü Parkinson dopaminle ilgilidir. Dopamin, sinir-kas bağlantısı ve bu bağlantıyla ilgili sorunlarla ilgilidir. Bakır ayrıca enerji üretiminde ve uyumanıza yardımcı olmada da rol oynar. Melanin üretiminde rol oynar. Bu da saçların beyazlamasını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca kırmızı kan hücreleri ile de ilgilidir. Birazdan buna geri döneceğim. Kemik oluşumunda görev alır ve bir antioksidandır. Peki, bir kişi neden bakır eksikliği yaşar? Birçok kişi çeşitli nedenlerle bakır eksikliği yaşıyor. Bunlardan biri öğünlerinin yeteri kadar bakır içermemesidir. Hangi yiyeceklerin bu konuda zengin olduğuna değineceğim. Özellikle kabuklu deniz ürünleri ve sakatat ürünlerinde çok yüksektir. Maalesef insanlar bu yiyecekleri çok fazla tüketmiyorlar. Ayrıca atletler genellikle bakır açısından düşük seviyededirler. Çünkü çok fiziksel egzersiz yaparlar. Bu da bakıra olan ihtiyacı artırır. Özellikle daha yüksek rakımlarda egzersiz yaptığında oluşur. Çünkü bu kırmızı kan hücrelerinde zorlanmaya neden olur. Ancak ne kadar çok egzersiz yapıyorsanız o kadar çok bakıra ihtiyacınız olacaktır. Bir atletin gerçekten aşırı egzersiz yaptığını ve doğru beslenmediğini düşünün. Bakır eksikliği yaşayabilir. Bu da bağ dokusunda veya kolajende zayıflığa yol açabilir. Bu da tendonlar, bağlar, kaslar ve disklerde sorunlara neden olabilir. Eğer dengeleyecek kadar bakır minerali almadan çok fazla çinko alırsanız, bu durumda bakır eksikliğine yol açabilir. Ayrıca çok fazla demir almak bakırınızı tüketebilir. Zenginleştirilmiş unlu mamuller, örneğin ekmek ve makarna türü yiyecekler bakırı tüketebilir. Musluk suyundan gelen florür de kesinlikle bakırı tüketir. Çok fazla C vitamini de, özellikle askorbik asit şeklinde bakırı tüketebilir. Bazen insanlar belki 2, 3 veya 4 gram askorbik asit alınan bazı tedaviler uygularlar. Bu tedavilerde bakırınızı tüketebilir. Çok terlemek bakırınızı tüketebilir. Çünkü bakır terle dışarı atılabilir. Çok fazla güneşlenmek, melaninle olan bağlantısı nedeniyle bakırınızı tüketebilir. Melanin bakır gerektirir. Ayrıca stres ve hatta çok fazla kortizol yapmak için ham madde olan DHEA öncülü de öyledir. Çok fazla DHEA veya çok fazla kortizol bakırınızı tüketebilir. Bakır gibi eser minerallerin eksikliği durumunda çok fazla potasyum alımı durumu daha da kötüleştirebilir. Tabii ki bir de damıtılmış su konusu var. Damıtılmış su tüketimi tüm minerallerin eksikliğine neden Olur. Eksilen mineralleri yerine koymalısınız. Ayrıca yüksek düzeyde niasin de bakırı belirli bir seviyede tüketebilir. Bunları anlatırken hatırlanması gereken önemli bir şey var. Bazı besin komplekslerini alırken birini diğerlerinden çok daha fazla aldığınızda, özellikle gıda yoluyla almadığınızda dengesizlikler yaratabilirsiniz. Gastrik bypass operasyonu geçirdiyseniz sadece bakırda değil, diğer eser minerallerde de eksiklik yaşama eğiliminde olabilirsiniz. Çok fazla şeker yerseniz eksiklik yaşayabilirsiniz. Fazla kahve ve alkol de bu eksikliği yaratabilir. Hatta aspartam gibi yapay tatlandırıcılar da bakırınızı tüketebilir. Ancak çok önemli olan ek bir şey daha var. Bunu da inceledim. Muhtemelen siyatik sorunu olan kişilerin bakır emiliminde genetik bir sorun yaşayarak normal miktarlarda alıyor olsalar bile bakır eksikliği yaşama ihtimalleri vardır. Bu DNA üzerine derinlemesine incelediğim bir konuyla ilgilidir. Buna polimorfizm denir. Bu belirli şeylerde eksikliğe yol açabilen bir gen mutasyonu veya deformasyondur. İki farklı gen buldum. Bunlarla sorununuz varsa muhtemelen bakır eksikliği yaşarsınız. Bu diğer sorunlara da neden olabilir. Bu araştırma, el bileğinde ağrıya ve kompresyon kırıklarına yol açabilen karpal tünel sendromu riskinin yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü bakır, kemik oluşumunda da rol oynuyor. Kemiğin belirli bir bölümü kolajenden oluşur. Bunlar çok dikkat çekici bilgiler. Peki bu durumda ne yapabilirsiniz? İyi haber şu ki birkaç yöntem var. İyi bir çözüm için internette bakır içeren uyluk desteği ürünlerini arayabilirsiniz. Bu ürünler genelde uyluk desteği gibi görünüyor. Fakat aslında kalçayı da saran ve siyatik sinirin çıktığı üst uyluğa kadar uzanan bakırla kaplı bir bileklik gerekiyor. Bu geçici rahatlama sağlayabilecek iyi bir çözüm olabilir. Ayrıca bakır bantları veya bakır kremi içeren diğer ürünler de faydalı olabilir. İkinci olarak yiyeceklerden yeterli miktarda bakır almak da önemlidir. En fazla bakır içeren gıdalar sırasıyla sığır karaciğeri, aslında diğer hayvanların karaciğeri de olabilir, istiridye, kabuklu deniz ürünleri, bitter çikolata fakat ilave şekersiz olanları, kaju fıstığı ve genel olarak et, örneğin doğal beslenmiş organik sığır eti. Üçüncü olarak bakır takviyesi yapmayı düşünüyorsanız bu hiç de kötü bir fikir değil. Çünkü bu şekilde eksikliği dengeleyebilirsiniz. Eğer emilim açısından genetik zayıflığınız varsa önerilen minimum miktardan biraz daha fazlasını almanız gerekebilir. Tavsiyem günde 2 mg bakır ile başlayıp bir ay boyunca bu miktarı kademeli olarak 20 mg'a çıkarmak olacaktır. Bunun hesabını kendiniz de yapabilirsiniz. Her birkaç günde bir miktarı biraz daha artırarak 20 mg'a ulaşana kadar devam etmeyi deneyebilirsiniz. Diskinizin ve sinir sisteminizin iyileşme şansını yükseltmek için bu yüksek dozlara ihtiyacınız olabilir. Bir ay sonra dozu azaltarak deneyin.
ve nasıl hissettiğinize bakın. İyi hissediyorsanız daha düşük bir miktarla devam edin. Kötüleşirse biraz daha fazla alın. Yaklaşık 3 veya 4 ay boyunca doktor kontrolünde günde belki 2 mg gibi bir miktarla devam edip bu miktarın yeterli olup olmadığını görün. Ana fikir olarak bakır ile siyatik arasındaki bağlantıya dikkat çekmek istedim. Bu çok ilginç bir konu. Ancak bu terapi esnetme egzersizlerini yapma gerekliliğini ortadan kaldırmıyor. Şimdi YouTube'daki algoritmaların sansür ve baskısı nedeniyle içeriğimi bulmak daha zor hale geliyor. Maalesef YouTube'daki içeriklerimin birçoğuna ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden videolarımı daha kolay bulabilmek için aramanızın başına Dr.Berg Türkçe ekleyerek yapmanızı rica ediyorum. Telegram ve WhatsApp kanallarımızı takip ederek bizi izlemeye devam edin. Eğer bu videomu izlemediyseniz mutlaka göz atmalısınız. Bu çok önemli bir video.